DEAŞ bu zamana kadar sadece İslam'ın aleyhine çalışmıştır. Peygamberin cehennem köpekleri dediği bu ekol bugüne kadar en çok Müslümanların canını yakmıştır. Bugün Yalova'da gerçekleştirdikleri terör saldırısıyla bunu bir kez daha kanıtladılar. Allahu Ekber diyerek askere polise kurşun sıkmanın, bu şekilde tüm medya kanallarına reklam olmanın en çok selefilere ve tevhidi savunan Müslümanlara zarar vereceğini bildikleri halde terörden ve katliamlardan geri durmadılar. Evet, ne yazık ki DAEŞ'le hiçbir ilgisi olmadığı halde sırf tevhid vurgulu söylemlerinden dolayı bile birçok insanın canı yanabilir. Eğer bu saldırının arkasında karanlık bir akıl varsa, ki ben mutlaka gizli odakların işin içinde olduğuna inanıyorum, hayatında kimseye bir tokat dahi atmamış insanların da bu vesileyle başlarının belaya girebileceğini, sosyal medyada DEAŞ iftirasıyla itham edileceklerini, birçoğunun linç operasyonuna maruz kalabileceğini düşünüyorum. DAEŞ'in daha kurulduğu ilk günden itibaren Müslümanların zararına işler yaptığı aşikardır. Mesela Mossad ajanını serbest bırakırlar ama Müslümanları eline geçirdiklerinde diri diri yakar, türlü eziyetler eder, korkunç vahşet videoları yayımlarlar. Bu zihin yapısındaki insanların büyük çoğunluğu işi gücü bırakır, önüne gelen insanı kafirlikle suçlar, bunların kanını, canını, namusunu, malını helal sayarlar. Geçen adamın bir tanesi yorumlara yazmış, demiş ki, babamı çok severdim ama oy kullanıyordu. Geçenlerde vefat etti. Ateşi bol olsun, kabri ateşle dolsun, azabı çetin olsun. Allah'ın laneti üzerinden eksik olmasın yazmış ölmüş babası için. Okurken tüylerim ürperdi. Yani bir insan hadi başkasını geçtim de kendi babası için, ölmüş babası için bu ifadeleri nasıl kullanabilir? O yüzden DEAŞ zihin yapısı hastalıklı bir zihin yapısıdır. Hiç kimse DAEŞ'in vahşet videolarını seyredip Müslüman olmaz. Bırakın Müslüman olmayı, İslam'dan da nefret eder. Şimdi geçenlerde APO ne demişti? Artık biliyorsunuz PKK ile barışma aşamasına geçtiler. APO daha birkaç gün önce dünyayı demokratik İslam kurtaracak. Daha demokratikleşmiş, demokrasiyi benimsemiş, tevhidden uzaklaşmış, demokrasi ve laiklikle birleştirilmiş İslam kurtuluş olacak anlamına gelen, yani hemen hemen buna benzeyen bir açıklama yapmıştı. Anlaşılan o ki Kürtlerin Selefiliğe yakınlaştığını fark etmişler. Demokrasiden, sosyalizmden, komünizmden, PKK'dan uzaklaşıp daha çok İslamcı çizgiye doğru bir meyil olduğunu fark etmiş olacaklar ki APO bu şekilde bir açıklama yaptı. O yüzden ben yakın gelecekte bu tarz DEAŞ saldırılarının artacağını düşünüyorum. Hatta DAEŞ'le hayatı boyunca hiçbir ilişkisi olmamış insanların bile ciddi sıkıntılar yaşayacağını düşünüyorum. Kesin olarak tüm selefiler hapse atılacak, tevhid diyen herkese asıp kesecekler demiyorum elbette. Ama tevhidi savunanlara yönelik selefiler silahlanıyor diyerek devletin bazı birimlerine baskı yapabilirler. İnşallah 2000'li yılların başında olduğu gibi sürekli metroda, kalabalık ortamlarda, orada burada acaba hangi canlı bomba kendini patlatacak diye Korku ve panik halinde yaşadığımız günlere geri dönmeyiz inşallah. Allah muhafaza. Buradan DEAŞ'a üye olmadığı halde kalbinde en ufak sempati barındıran, yani sempatizan derecesindeki insanlara şunu söylemek istiyorum. Bu yapı ne tevhidi yüceltmiştir ne de Müslümanlara izzet kazandırmıştır. Aksine İslam'a karşı yürütülen küresel propagandanın en büyük malzemesi olmuştur. Onların her saldırısı, her vahşet videosu, her Allahu Ekber narası, İslam düşmanlarının ekmeğine yağ sürmekten başka hiçbir işe yaramadı. Bunlara destek vererek bunun bedelini kıyamet gününde çok ağır ödersiniz, ben size söyleyeyim. Tevhidi savunduğunu zannederek bu akımlara kapılanlar İslam'a değil, İslam düşmanlarına hizmet ediyor. Bak şimdi ne kadar tevhid düşmanı, İslam düşmanı varsa saldırıya geçecek. Ben dememiş miydim size selefiler silahlanıyor diye? Bakın işte gördünüz mü diyerek hayatında DEAŞ'a selam bile vermemiş insanları da hedef tahtasına oturtacaklar. Kimin yüzünden?